Hi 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 hi.
Tiki tiki tiki. Oh kafam.
Yamaç dikkat et.
Yamaç yamaç.
Heh, tamam. Yamaç tamam, izleyebilirsin şey filmini.
Israrlı takip bir şiddet türüdür ve beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre
Elimi tut.
Evet çocuklar, ne yiyeceğiniz?
Hadi hi zamanı hi. Hi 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 hi
Nasıl çocuklar?
İyi.
Dikkat et Yamaç.
Aa düştü.
Düşmesin ha.
Aa ben de düştüm. Aa ben de düştüm. Aa ben de düştüm.
Sen düşmüşsün zaten Yamaç.
Aa Miraç.
Hadi el sallayın kameraya, el sallayın.
Bugün tarih kaç çocuklar?
Bugün dört Temmuz.
Sen ne giydin Berra?
iki bin yirmi beş mi?
üç Temmuz, üç Temmuz.
iki bin yirmi beş değil mi?
Berra, giderken ayarlıyorum kıyafetini.
Yamaç bak, dikkat et, kolu acır. Heh, dikkat et. Öyle yapma, yapma, yapma. Bırak elini. Rahat bırak. Rahat bırak elini. Yamaç.
Yamaç yavaş bırak.
Kalk hadi sen izle çizgi filmi, koş. Tut onu Ali abası.
İ, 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 i.
Temas yapmayın. Temas temas yapmayın.
İ, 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 i.
Yamaç temas yok.
İ, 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 i. Aa düştü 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 düştü.
Düştü.
Aa düştüm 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 düştüm. Düştüm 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 düştüm.
Arabamda çal. Ay.